Merhabalar, ismim Onur Can Özdemir. Ben bir ressamım. Aynı zamanda Arkadaş Kitapevlerinde yönetici ve Arkadaş Yayın Evi'nde de tasarım editörüyüm. Yaptığım kitapların üç bine yakın kitap var Türkiye'de. İç tasarımında bulundum. Oralardan da beni tanıyor olabilirsiniz. Fakat ressam olarak da şu an benim sergimin içerisindeyiz. Tablolarımı görmüş olabilirsiniz. Ben e, akademik kökenli ressamlardan değilim. Daha çok e, bireysel olarak kendimi geliştirdiğim e, teknikler ve e, öğrendiğim bilgilerle ilerledim. E, özellikle tablolarda, e, yaptığım yağlı boya çalışmalarda portrelere odaklı gidiyorum. E, çünkü benim açımdan e, insanların surat ifadeleri ve onların içerisinde saklanmış duygular çok daha önemli. Ve bunu yansıtmak e, zor, gerçekten çok zor. Ve e, bu anları yakalamak, o yüz ifadelerinde anlatılmamış hikayeleri e, yakalamak e, benim özel ilgi alanım. E, bu nedenle e, iki bin on dört yılında başladım resme. iki bin on dört yılından bu yana e, portrelere odaklı gidiyorum. E, yaptığım portrelerde özellikle e, kadınlar ön plana çıkıyor. Çünkü hani duygusal yapı ve duygusal yüzeyin altında yüzen duygular bakımından en azından biz erkeklere nazaran daha gelişmiş olduklarını düşünüyorum ve o onların o hissiyatlarını ve sakladıkları duygularını yansıtabilmek benim açımdan bir başarı. Dünyanın çeşitli yerlerini gezdim. Dünyanın farklı birçok kültürünü gördüm. Kendi eğitimim de yurt dışında, Amerika'da ve Almanya'da yaşadım dönem dönem. Ohio State Üniversitesi mezunuyum ve orada tasarım eğitimi aldım. Bu da tabii bana bir grafik algısı, kompozisyon algısı ve en azından semiotik bilgi bakımından bir, bir e, imge nasıl bir alt mesaj veya bir süje nasıl ön plana çıkar gibi konularda çok e, ciddi bir e, bilgi sağladı ve o bilgiyi de resme transfer ettim. Fakat yaptığım kitaplarla e, çizdiğim tablolar arasında çok ciddi farklar var. E, özellikle yaptığım kitaplarda basit, e, minimalist ve e, direkt anlatılmak istenen mesajı iletmeye çalışan e, konseptler kurmaya çalışıyorum. Fakat resimlerimde gördüğünüz üzere detay ve işleme, özellikle e, o renk ve e, canlılığı e, ön plana çıkaran, gerçeğe yaklaşmaya çalışan e, konseptlerle ilgiliyim. İki tür resimlere odaklıyım. Bir, e, etrafta gerçekte gördüğümüz resimleri birebir realist olarak yansıtmak. Bir de buradan öğrendiğim detaylarla yeni, gerçekte var olmayan insanları yaratmak. Arkamda gördüğümüz tablodaki e, hanımefendi ya da beyefendi, biraz androjen bir figür, e, gerçekte olmayan bir figür. Böyle bir insan yok. Ya da varsa tamamen <laughs> tesadüfen var. Tanışmak da isterim kendisiyle. Fakat e, diğer başka resimlerime baktığınızda gerçek e, resimlerden faydalanarak gerçek olan insanları birebir yansıtmaya çalışıyorum. Bu çok önemli bir şey. Hem gerçeği çalışmak hem de gerçekten yola çıkarak fanteziyi yaratmak. Çünkü gerçeği iyi yansıtmadan, gerçeği iyi öğrenmeden e, yaratıya geçtiğinizde arkasında bazı şeyler kopuk oluyor. Ve benim yakalamaya çalıştığım şey özellikle gerçekten beslenerek fantastik figürleri yaratırken bunların arkasında bir realite, bir doğruluk payı olması. Mesela bu figür birden fazla insanın birleşimi, birisinin gözü, kendi babaannemin deri dokusu gibi şeyleri birleştirerek ortaya çıkardığım bir figür. Tek bir insan değil, daha çok bir kolaj gibi. Bu, bu tarz çalışmalarım var, birkaç tane özellikle bu şekilde geliştirdiğim figürler var. Bazen mesela çizdiğim birinin o tabloya uymadığını düşündüğümde çıkartıp silip yerine bambaşka bir insan çizdiğim bile oluyor. Bu, bu da enteresan bir nosyon yaratıyor benim açımdan. Çünkü bir tablonun değişmez kimliğini kaybetmeden değişmez tek özelliği nedir diye sorsanız süjesi derdim. Fakat süjeyi değiştirdikten sonra bile efektini kaybetmeyen tablolar olduğunu gördüm. Mesela saatler veya son adıyla kanser diye adlandırdığım tablo bu şekilde.
Önceki adı Saatler, yani İngilizce Hours olan tablonun adında aynı zamanda bizimki anlamına gelen sözcükten dolayı bir ironi var. Ancak asıl ilginç olan, tablodaki kadını kazıdığınızda alttan bir başka kadının, onu da kazıdığınızdaysa Onur Can Özdemir'in eski kız arkadaşının resminin çıkıyor olması. Şimdiki adı kanser olan tablonun ilginç öyküsü bu ve sanatçı, bazı insanlar hayatınızdaki kanser gibidir. Onları hayatınızdan söküp atmalısınız, diyor.
Benim açımdan e, sanat bir kişinin içerisinde bir duygu, bir düşünceyi tetikleyen bir unsur olmalı. Ve bunu yaratabilmek için de özellikle e, İnsanlara hitap edecek, insanların sorgulatacak duygular yakalamaya çalışıyorum. Normal gülümseme, normal e, kızgınlık, normal e, mutluluk, bunlar e, arı ifadeler, minimal ifadeler. Fakat benim yakalamaya çalıştığım ifadeler birden fazla duyguyu, birden fazla çelişki içerisinde bulundurarak kompleks e, duygusal altyapıları yan, yaklaş, yansıtan ve e, farklı psikolojik e, bölgelere, farklı psikolojik e, hislere kişiyi yönlendiren tablolar olması. E, Umarım insanlar da benim resimlerime baktıklarında bu e, duygusal derinliği görebilir veya e, en azından kendilerinden ufak parçalar bularak gerek yarattığım insanlarda, gerek gerçekten olan insanlarda e, o görmek istediklerini görebilirler diye ümit ediyorum. E, sanat benim açımdan e, çok geç yaşta başladı. iki bin on dört yılının Ocak ayında e, yeni bir hobiye ihtiyacım var diye e, ortaya çıktım. Doğrusunu söylemek gerekirse hiç de böyle e, geçmişi olan şey olan bir konu değil. Fakat e, ben hayatımda bir şeye ilgim varsa o konuya odaklanmayı tercih ederim. Ve hani bu benim açımdan bir tapınma gibi, e, bilgi edinmek benim açımdan bir ibadet gibidir. Ve e, o, o konuya çok ciddi kanalize olup e, kendimi çok kısa zamanda çok ciddi şekilde geliştirdiğimi düşünüyorum. E, teknik olarak özellikle ben Rembrandt'ın e, izinden gitmeye çalıştım ve e, çok katmanlı e, ve ince, e, transparan bir kere resim, özellikle tabloları konuştuğumuzda e, insanlar renk, işte e, satürasyon, hue, bu tarz konulara odaklanırken kaçırdıkları bir şey var, opasite. E, ben e, seçtiğim katmanlarda, yarattığım katmanlarda yarı transparan ve arkadan bazı öğeleri ön plana taşıyan e, katmanlar kullanarak glazing'le veya başka tekniklerle e, tekrar tekrar üzerinden geçerek tabloları inşa etmeyi tercih ediyorum. Çünkü bu bana hem yol sırasında yön değiştirmeye değiştirmemi sağlıyor, hem de ortaya çıkan süjede farklı bir derinlik yakalamamı sağlıyor. O nedenle hani ışık ve şey zenginliği bakımından, ifadesel zenginlik bakımından daha çok o klasik teknikler ilgimi çekiyor. Modern tekniklerle yaptığım resimler de var. Özellikle her resimde yeni teknikler deniyorum. Fakat kime bakıyorsunuz, kimin izinden gidiyorsunuz e, diye sorsanız herhalde bir numaralı şeyim Rembrandt olurdu. E, Renk skalası ve şey bakımından da onun çalışmaları hoşuma gidiyor ve bence diğer tablolarda olmayan farklı bir derinlik ve şey sağlıyor.
Henüz tamamlamadığı bu tablonun aşamalarını internet üzerinden meraklıları için yayınladığını belirten Onur Can Özdemir, Nepal esintileri taşıyan tabloda değişik kimyasal deneyler yaptığını da söylüyor. Ünlü müzelerde konuyla ilgili yayınlar yapıldığından da söz eden sanatçı, geçmişteki resim tekniğiyle ilgili araştırmalarının yararını da epeyce görmüş. Özellikle kadının arkasındaki uzayın netten fluya doğru olan hareketliliğine dikkat çeken Özdemir, boncuk tanelerini birer birer ve doğaçlama çalıştığını, bunun da çok zor ama kendisine son derece iyi gelen bir meditasyon süreci olduğunu ifade ediyor.
Modern resimlerde e, özellikle son yıllarda bir şeye kayma var. Figürü bozma ve figürü e, figürden uzaklaşmak gibi bir akım oldu. E, Fakat yeni yeni özellikle e, ressam dostlarımda da gözlemlediğim e, figüre geri dönüş başladı Türkiye genelinde. E, Ve genç ressamlar giderek yükseliyorlar. Özellikle aklıma mesela e, Feyzullah İkizler geliyor. Hani yakın dostlarımdır kendileri de. E, Bu figürü yeniden canlandırmak isteyen akımın bir parçası olmak ve e, zoru seçip kolaya kaçmadan e, resmi yeniden irdelemek ve klasik resimlerdeki o e, detaylı e, ve çalışma sonucunda ortaya çıkan tablolara geri dönüş sağlamaya çalışan e, ekolün bir parçası olmak benim için gurur verici. E, Umarım daha çok örneğini de göreceğiz ve görmeye başladık. E, Sanat dünyasının e, yüzü değişiyor ve tekrar e, ustalık ve e, teknik konuları öne çıkmaya başladı. Bu benim açımdan hani bir yandan güzel bir konu, bir yandan da şey argümanını da görüyorum. Sanatta ustalığı ön plana çıkarmak sanatı ulaşılmasını zorlaştırıyor ve herkesin sanatçı olmasının önüne geçen bir konsept. Onun farkındayım fakat belli bir yerde belli bir farkın olması gerektiğini düşünüyorum ve o özverinin, o şeyin farklı bir yansıması olduğunu, olması gerektiğini düşünüyorum. Pandemide hepimiz eve kapandık, evlere kapandık ve sanat bir, benim açımdan en azından bir kaçış oldu. Bu süreç içerisinde normalde yapmayı sevdiğim gibi hani bir stüdyo ortamı, modellerle falan çalışmak yerine bulduğumuz, gördüğümüz, gözlemlediğimiz görseller üzerinden ilerlediğimiz yeni bir, bir deneyim yaşadım. Fakat bunun da bir tekniksel gelişim ve şey için fırsat olduğunu düşünüyorum. Umarım da yıllarca yeni şeyler yaratmaya ve yeni şeyler, özellikle yağlı boya üzerinde yeni şeyler keşfetmeye devam edeceğim. Türkiye'de resmin önünün çok açık olduğunu düşünüyorum. Paris, Londra veya New York, özellikle mesela bu arkamdaki tablo New York'ta sergilendi. Ve New York'ta bu tablo Salvador Dali ve Andy Warhol'un arasında sergilendi. Bu benim için çok gurur verici bir olaydı. New York Armory'nin yapıldığı bu önemli bir pier vardır orada. Oradaki bir karma sergide Türkiye'yi temsilen gittim ve Gama Galeri ile gitmiştim oraya. O benim için çok gurur verici bir deneyimdi. Fakat ben burada doğdum ve burada bazı şeyleri gördüm. Farklı kültürlerden çok beslendim. Fakat burada resmin ilerlemesi ve buradan çıkan bir şeyin dünyaya tanıtılması, dünya çapında bir ressam olabilmek çok önemli. Buradan gelen dünya çapında bir ressam olabilmek daha da önemli. Ve bunun farkındalığıyla ilerlemeye çalışıyorum özellikle. Ee, Ankara benim şehrim. Ee, hani esprisi çok yapılır, Ankaralıyık falan filan gibi. Hani e, ama gerçekten de buraya ait aidiyet hissiyatı olanlar elinde sonunda bir şekilde buraya da dönüyorlar. Ben yıllarca yurt dışında yaşadım ama e, kendi mesleğimi kurmak istediğimde, kendi tasarım şirketimi kurmak istediğimde bir an bile düşünmedim. Direkt burasıydı yani doğru adres. Ee, şu an içinde bulunduğumuz alan Art Center dediğimiz bir alan. Burası One Tower A V M'nin içerisinde, Arkadaş Kitabevi'nin içerisinde bir alan. Yaklaşık iki yüz elli üç yüz metrekarelik bir sanat galerisi oluşturduk burada. Fakat sanat galerisi demek doğru değil. Çünkü biz galeri hizmeti vermiyoruz veya galeri olarak burada bir fonksiyonumuz yok. Bizim buradaki amacımız bir alan yaratmak. E, galerilerin, e, işte müzisyenlerin, sanatçıların, e, farklı kültürel oluşumların, söyleşilerin, e, gerek e, konuşmacıların gelebileceği ve kendini ifade edebilecekleri bir alan oluşturmak. Art Center adı altında yaptık bunu e, ve e, bu alanı Bizim amacımız burada hani şey yapmak, sürekli aktivite, etkinlik olsun veya benzeri bir şey, ne, ne derler, biz buradan böyle şey yapalım, para kazanalım bilmem ne gibi bir amacımız yok. Doğrusunu söylemek gerekirse. Çünkü biz zaten kitabevi olarak fonksiyonumuza devam ediyoruz. Burada yapmak istediğimiz şey bir kültürel merkez oluşturabilmek ve e, insanların kendilerini ifade edebilecekleri bir alan yaratabilmek e, ve bunu önemsiyoruz. Buraya e, burayı insanların kullanmalarını ve diledikçe, dilediklerince kullanmalarını sağlamak istiyoruz. Çünkü e, bence en azından Ankara'nın böyle daha çok yere ihtiyacı var. E, ve e, kapımız bütün galeriler, sanatçılar ve e, farklı şeyler denemek isteyen stand-up komedisi, işte müzik dinletisi benzeri bütün herkese açık. Burada çok güzel bir alanımız var ve bu alanı kullanmak, daha çok insanla tanışmak ve daha geniş bir e, diyaloğu başlatmak bizim için e, çok önemli.